Merhaba arkadaşlar, ben Fırat, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdi arkadaşlar kazlarımıza değişik bir yem vereceğiz arkadaşlar. Bakın ben şuraya bir tane havuz yaptım onlara. Dün yüzdüler. Toprak suyu çekmiş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Hani koyunlara yem koyuyoruz arkadaşlar. Ben her sene öyle yaparım onlara yumurtlama şeyine geldiği zaman arkadaşlar. Şimdi kapımızı açalım biz. Hadi bismillah. Bakın şu yemden koyacağız arkadaşlar. Ben şimdi birazcık kovayı alayım. Şu kadar bir şey yapacağım arkadaşlar. Yerlerse bir daha koyacağım. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yiyorlar. Hem de nasıl kütür kütür. Şöyle birazcık daha dökeyim ben. Gelirlerse bir daha dökeceğim. Şimdi biz kazlarımızın havuzunu dolduracağız birazdan arkadaşlar. Kazlarımızın havuzu dolduracağız. Oraya gideceğiz arkadaşlar kazlarımızı. Size görün nasıl yüzüyorlar. Dün yüzdüler. Ben dün yaptım havuzu. Çekecektim. Video çekecektim. Kameranın şarjı yoktu. Bu niye yemiyor? Yesene oğlum. Ya siz gidin ya siz gidin. Bunlar benim değil arkadaşlar. Her gün buralar. Gelmeyin buraya bir daha. Bizim kazlarımız orada yesinler arkadaşlar. Şimdi biz havuzumuzun etrafını birazcık düzenleyelim değil mi arkadaşlar? Şimdi ben kamerayı bir yere sabitleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben buradayım. Kamerayı bir yere sabitleyeyim şöyle. Evet. Evet. Buradayım. Ben burayı temizleyeyim arkadaşlar şimdi. Birazcık. Sonra dolduracağım havuzumuzu. Gelecekler, yüzecekler. Alıştıracağız onları buraya. Evet arkadaşlar. Kazlarımız yemiş galiba. Bırakmışlar birazcık. Bizim tavuklar şey yapar onları arkadaşlar. Şimdi biz çeşmeyi bağlayalım. Hemen 2 dakika dolduralım. Sonra hemen şey yapacağız. Bismillah. Dolduralım. Sonra kazlarımız oraya gelip yüzecekler arkadaşlar. Siz de görmüş olacaksınız. <laughs> Şimdi boruyu takıyorum ben şu an. Çeşmeye bağladım. Bağladık. Hemen çeşmeyi açıyorum. Açtım. Bu kadar yeter şimdi, yavaş yavaş onlar suyu görsünler arkadaşlar. Acelemiz yok. İstediği kadar su akabilir. Evet, suyu görecekler ya arkadaşlar şimdi. Deli olacaklar, uçacaklar. Su boşuna akıyor. Şöyle. Şöyle şuraya koyayım ben hortumu. Verdiğim bu tarafa doğru. Bir su içsinler, bir şey yapsınlar. Evet arkadaşlar, suyu gördüler gördüğünüz gibi siz de. İçiyorlar sularını. Birazdan burada yüzmeye başlarlar. Ben niye branda koyacaktım arkadaşlar aslında da. Branda oldu mu brandayı da pisletirler şimdi. Pis kaka yaparlar, pis. Pis kaka yaparlar. Havuzumuz doluyor yavaş yavaş. Girecekler zaten birazdan. Artık yavaş yavaş burada alıştıracağız onları, bekleyeceğiz burada. Yavaş yavaş girecekler içine. Aha bakın girdi bir tanesi arkadaşlar şimdi. Yüzsün orada. Onlar bir yere gitmesin çünkü bunlar girmeyi sevmiyor suya. Suyu seviyorlar da girmek istemiyorlar. Neden acaba? Düşüreyim bir tanesini. Suyumuz dolsun, onlar girecek zaten. Aha bakın arkadaşlar, bir tanesi orada hortumu suyu geliyor ya, suyla oynuyor orada.
Gitmek istiyorlar. Biz buraya saracağız arkadaşlar. Bugün sarabiliriz. Suyumuz dolmaya devam ediyor. Şimdi onlar niye girmiyor arkadaşlar soracaksınız. Niye girmiyorlar? Şimdi su havuz oradan sudan korkuyorlar, akışlı ya su akıyor ya oradan arkadaşlar, korkuyorlar. Şöyle bakın. Doluyor. Doluyor. Kazlarımız da burada dolaşsın birazcık. Ben çeşmeyi kapatacağım şimdi birazdan. Çünkü havuz doluyor. Bir yandan da suyu içine çekiyor arkadaşlar, toprak ya. Hadi bismillah. Biz bunları böyle ayıralım bu tarafa, bunlar gelmesin. Bunlar gelmesin buraya. Siz ne arıyorsunuz burada bütün gün ya? Şşş, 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 şşş. Döveceğim sizi bak. Hadi tarlaya girin. Tarlaya girin, ben havuzun suyunu kapatayım, sonra geleceğim sizi alacağım hadi. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi koyunlarımıza bakalım biz. Koyunlar. Bakın kilit yaptık buraya. Evet, bir anormallik yok. Şu yatan ne yapıyor? Ama geviş getiriyor yani. Sıkıntı yok da. Biz yine de bir bakalım. Bu kapı şimdi arkadaşlar çengini değiştirip ikisini buradan çekiyordum. Buraya tutuyordu. Tutmuyor ya. Bunu bak şu şekil. Şuraya sabitliyorum. Şuraya sabitliyorum arkadaşlar. Orada. Bunda bir anormallik. Kalk bakayım hadi. Bu kalkamıyor arkadaşlar. Şey ya. Beyni gidip geliyormuş, babam öyle diyor. Otları vermiş. Otları bitmemiş. Babam koyunları salsın, ben koyacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kapı kendi kendine açılıyor dedim. Kim geliyor dedim böyle. Kapı kendi kendine açıldı baksana. Evet. <clears throat> Bismillah. Şimdi bakın arkadaşlar, hep elim şuraya gidiyor. Bakın şuraya gidiyor. Hep elim böyle gidiyor. Bulamıyorum. Sonra bakıyorum üstte bir şey var. <laughs> O var. Onu kapatıyorum. Sonra altını kapat. Şimdi koyunlarımız. Arkadaşlar bu arada bir tane köpeğimiz öldü. Üzüldüm onun için.
Of. Türk köpeğimiz şu an hayatta geziyor. Ben onu arkadaşlar, Türk köpeğimizi ben attım. Babam dedi, ben dedim gömelim dedim. Sonra babam dedi gömmeyin dedi, atın dedi, çatığa gitsin dedi. Tilkiler temizler dedi onu orada. Çünkü o kadar pis kokuyor ki arkadaşlar. Ben dedim toprak kokusunu alır ama almadı. Koyunlarımız da içeride gözükmüyor olabilir. Öteki tarafa bakın. Koyunlarımız içeride, daha salmadı baba. Babam yemek yesin. Yemek yiyordu şu an. Evet. Bugün iki tane video atabilirim arkadaşlar. Şu kapıyı mesela, şu kapıyı yapacağız sizlerle. Ben şimdi size dün attığım videoda ineğimiz birazcık da şımarıyor. Sinir ediyor beni. Şimdi arkadaşlar bakın, o kapıyı yaptığımız kapı, küçük kapıyı insan gibi gelip açıyor arkadaşlar. İnsan gibi gelip açıyor bakın. Bakın insan gibi gelip açıyor. Benim de sinirimi bozuyor. Bu koç da ne vuruyor kapıyı açıyor ya. Şu kapıya vuruyorlar arkadaşlar. Sus lan. Sus. Allah'ım ya. <clears throat> Bakın bakın. Geliyor bu kapıyı. İnsan gibi açıyor. Allah'ım ya. Hayvan gibi otlamıyor. Öteki hayvanlar bizi köyde toprak yiyor. O otlamıyor. Yem, yem, yem. Vermeyeceğim ona bir daha yem. Ne yemiş arkadaş? Ot yem için çıkıyor dışarılara. Şimdi bugün salmayacağız arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, ineğimiz yaslıyı kırmış burada. Kuzulara yem koyduğumuz yaslıyı kırmış. Sinirli bağlanır insanı çok ya. Of. Of hayvan. Şu tahtayı bir kaldıralım. Görün siz nasıl yaptığınızı şimdi. Arkadaşlar ben kamerayı şöyle bir yere sabitleyeyim. Nereye sabitleyeceğim? Nereye sabitleyeceğim? Buraya olur mu? Buraya olmaz. Düşer kamera oradan. Nereye sabitleyeceğim? Bu arada kendimi şöyle göstereyim mi? Arkadaşlar sizinle öteki videoda bunu yaparız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz.
Kazlarımız da gitmiş. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadardı. Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.